Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Seyit Ahmet. Bugün sizlerle beraber Minecrft Survival Games oynuyoruz. Yanımda Semih ve Mert var. Nasılsınız beyler?
İyiyiz.
İyiyiz kardeşim.
İyiyiz. Semih, Minecraft'ten sonra, pardon, Life for Speed'den sonra Minecraft geldi. Nasıl bir duygu?
Çok güzel. Lan oğlum la. Bak hala vuruyor ya.
Bak bulaşma abi, bak o kadar ağaç var
Çok güzel bir duygu.
Öleceğim gideceğim sonra.
bana bulaşma bak, o kadar ağaç var.
Bak. Bak bana da bulaşma bak.
Tamam.
Dede misin nesin?
Çok güzel bir duygu.
Dede bak beni bak bana bulaşma, öldürürüm seni.
Arkadaşlar Mert bizim kuzenimiz. Manevi olarak kuzenimiz. Gerçek kuzen olmasa da benden olarak, yani benim kısmımdan.
Benim orijinal kuzenim.
Ya ben de artık kuzen diye diye kuzen olduk işte, çaktırmayın.
Şş, bana vuracak mı lan bir daha?
Kardeşim vurma. Aa abi nasılsın?
Bak bana vuracak mı bak?
Abi. Büyüksün abi. Abi.
Akıllı ol, aklını alırım.
<laughs> Tamam abi. Arkadaşlar biz videoyu başlatmadan önce birkaç şey yaptık. Bayağı unutmuşuz oynamayı. Semih.
Heh.
Sen yemek bul abi bence.
Ben çekirdek yiyorum.
Çekirdek oyunda yemek bul. <laughs> Ben biliyorum sen de çekirdek yedin. Çıt çıt sesler geliyor.
<laughs>
Demedim seni. Semih Mırık Ekler Poppy.
Bir sözde.
Kalbimizin popisi o.
Yani burada yani kız kaldırmak için yani popi olanlar da var.
Aynen hepsi ben.
Kimmiş onun? Hep ben.
Ne oldu Seyit?
Hep ben. Hep ben.
Sen sanki kız kaldırabiliyorsun ya.
Sen bana de ki Semih.
Oo, harç harç.
Semih bak, sen bana ilk önce şu soruyu sorsana. Senin kızla ne zaman bir alakan oldu desene.
Tamam işte ne zaman alakam.
Ben istediğim kızı elimde etmedim yani.
Ne olmadı Mert?
İstediğim kızla çıkmadım mı?
Oğlum sen kızı kucağına alsan altında kalırsın.
Ama Semih'inkiler yarı yolda bıraktı. Anlatabiliyor muyum? Seydi hatırlıyor musun?
<laughs>
Seydi
Hatırlıyorum, hatırlıyorum, hatırlıyorum.
hatırlıyor musun? Kız buna yol verdiğinde bize nasıl dertleniyordu?
Ne oldu?
<laughs> Yok bir şey, boş ver.
Neydi? Az söyle lan.
Lütfen bunu Mert Ali Çakır söylesin. Ben yani büyüğümüz olarak Mert Ali Çakır söylemelidir bence bunu.
Söyle lan. Söylesene o Müslüman.
Dedim ki dedim bir ara kız buna Zeynep mi neydi? Kız buna yol verdiğinde bize nasıl dertleniyordu?
Ne?
Ya of.
Oğlum anlamıyorum ki, mal gibi söylüyor.
Bir kere de anla. Oh bakayım. Oh. Al.
Semih'cim akşam oluyor.
Olsun.
İstersen bir time set çek de ilk olsun bir kerelik.
Dur bakayım yumurta.
Baş geceler baş.
Al neredesin Seyit?
Hep.
Odun kesiyorum.
Al dur bakayım yumurta atacağım sana gelecek mi? Neyse time set çekelim.
Bir kerelik olsun yani, sıkıntı olmaz.
Adolf. I
What?
Semih.
Aa lan ben kendime hop yapmadım ki ama dur.
Baba şimdi boşver opu mopu. Ben de şimdi bayağı bir şey oldu. Tahta. Hatta direkt şöyle bir hesaplayalım arkadaşlar. Bu Minecrft matematik de gerektiriyor Mert abi ya. Ne olacak bu iş?
Bu ne oğlum?
192 tane şey var şu anda Sebi. Bir tane de 48'lik var, onu ben kendime harcayacağım. Tamam.
Ney lan?
Ya bak şimdi ben sana 192 tane al. Ağaç odun veriyorum, ev yap. 192, 193, 194, 195, 196, 198, 196, 197, 198, 200.
Ne ara saydın la 116 2'yi?
Al sana 200 tane odun. Skeletona bak, skeletona.
<laughs> Oğlum bu ağacın altından çıksın da Yasin gel la buraya.
Ulan sikili.
Gel kardeş buraya doğru gel. Buraya doğru. Gel.
Semih yemeğimiz var mı?
Lan oğlum. Oğlum öleceğim.
Semih kardeş.
Al dur skeletonu buraya çağırıyorum. Dur.
Neyi çağırayım?
Skeleton.
Sik mi?
He.
Ne? Neylaton? Q headshot.
Aa elma.
Arkadaşlar bizim bu Mert de eski S2'cilerden.
Tabii ki de her türlü hala bıçakla sıkıntı yok.
Ama çarı gitti.
Ne?
Mal çarın gitti.
Nereye giden pezevenk?
Oğlum hani S2 son silah kapandı ya. Onlar şey demiş işte.
Kapanmadı.
S2 çarlarınızı oyun kapandıktan 3 hafta sonraya kadar normal hesaplarınızı bu oyuna taşıyabilirsiniz demiş adamlar.
Oğlum öyle bir şey yok ya. Ne? Oğlum kapanmadı ki ya.
Ama senin hesabın kapanmadı. Sözde Joy Game'de kapanmadı ama oyunda girsen eğer o çarla sıfırdan başlarsın.
Ben
Bir nevi kapandı yani.
Mert abi bu ne diyor ya? Şifreyi sadece bu bilmiyor muydu?
Yani sen size vermiş bize.
Oğlum ben size onu demiyorum Seyit. Alo.
Efendim.
Bak ben diyorum ki adamlar demiş ki işte S2 kapandıktan 3 hafta 3 hafta süreniz var.
Semihciğim bak bu video bitecek yani. Bu videoyu bitsin bak sonuna kadar izle, tamam mı?
Ya oğlum az dinle az dinle.
La senin ağzına yandımın çocuğu. Bak bir daha vurma vallahi ölürüm.
Bak demiş ki adamlar size süre 3 hafta süre oyun kapandıktan sonra 3 hafta
Evet.
işte 3 hafta demişler. 3 hafta içinde çarınızı değiştirdiniz değiştirdiniz.
Baba sen bir ne diyor?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya Eftal girdi. Böyle gelmedi hatta, girdi bildiğiniz. Semih sen ev yapmayacak mıydın?
Dur abi ben şu anda et bulacağım. Tavuk cennetine geldim lan. Oo.
Neresi ora?
Oo. Oo.
Şimdi Semih 41 kaç tane yapar? 64 64 yapar. 192 yapar. 195 tane odun var.
İyi.
Sende de 190 200 tane var.
Tamam. Küçük bir gecekondu yaparız.
395 395 yapar. Ne gece gondusu? Koskocaman ev olur. 195.
Koskocaman ev olmaz ya. Gecekondu yaparız.
La oğlum 195 tane odundan bahsediyoruz. 195.
Çok mu büyük?
Evet.
O zaman sana göre büyükse yaparız.
Neredesin?
Ben tavuk topladım. 32 tane etimiz oldu.
İki tane de apple var. Bir at. Çiğ tavuk var bir tane. Bunlar böyle kalsın. Böyle gitsin.
Ananı satayım lan, ne oluyor lan burada? Lan! Aa! Aa!
Bağırma lan bağırma. Bizimkiler uyuyordu.
Gel.
Ne var? Aralarınızı karıştırmayla ya.
Nereye kuracağız? Semih kırma yumurtaları Semih.
Neden?
Ya baba çiftlik yaparız. Niye kırıyorsun?
Tamam kırmadım.
Kaç tane var?
48.
Aa bak bir tane de bende var ha.
Pardon 48. 8. 53 tane var. Aa şimdi 54 oldu.
Tamam. Heh, gidelim şimdi bir set time daha çek set.
Set time.
Hı hı.
Lan.
Tabii ki de be.
Kusura bakmayın arkadaşlar, ufak bir aksaklık oldu. Semih'in bilgisayar yine çöktü. Arkadaşlar bir 10-15 dakika bekledik ama ben boş durmadım. Semih sana verdiğim ekipmanları sayar mısın? Ekipman derken bir sürü ürün verdim ben sana.
Ocak verdi, yün verdi.
İşte.
Bu kadar.
Arkadaşlar 6 tane yün buldum. Şu karşıdaki şu Semih'in gittiği oralarda buldum. Ben geri Semih'in yanına geldim. Şimdi Semih, sen bir set daha çek, set daha set.
Hı.
Heh. Şimdi bir yer bulmamız lazım bizim.
Ne bulmamız?
Bir yer bulalım ki ev yapalım.
Abi burası güzel daha işte az gel.
Nere?
Gel.
Neredesin?
Aynı az önceki yerde. Ha burayı da.
Tamam yap abi, verim al, odunları al. Ufak bir yer yap ya, yün falan buldum ya.
Tamam ben buraya da mekan, burayı da tamamlarım.
Al al bak, al şunları, ben tamamlarım orayı, bırak.
Yok abi ben tamamlarım 5 dakika. Ne haber la tavuk?
Arkadaşlar ben ufak ufak durduracağım arada bir, çünkü vakit çok gidiyor. Semih sen bence 5 dakika yatakları yap, yatalım.
Aa buraya jakuzi yaptım ben.
Sen yatakları yap, yatalım, boş ver.
Tamam. Dur şurayı da halledeyim. Dur yataklar. Şimdi şunu bir koyayım da dur.
Çabuk yap ama.
Tamam abi.
Abi çabuk.
Lan. Ya koy şunu. Gel.
Oyundan çıktın.
Ben mi çıktım?
Evet.
Discounted spam yazıyor.
Gir tekrar gir.
Bir dakika arkadaşlar.
Da dur.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Sorun bendeymiş. Semih. Şimdi biz seni bekleyelim mi yoksa benim yardım edecek bir şeyim var mı?
Abi ben şimdi buraya şey yapacağım.
O zaman biz seni bekliyoruz.
İstersen sen git, ben buraya yapayım.
Biz seni beklemede kalalım, tamam mı?
Bekliyoruz kardeşim, hadi hızlı ol.
Biz seni bekliyoruz. Ben videoyu durdururum. Çok vakit gitmesin. Semih şu anda etrafı mı temizliyorsun?
Hı.
Tamamdır. Buraya mı yapacağız? Şöyle.
Başlattın mı?
Şu an başladı da şöyle yukarılardan anladım. Dur ben bunu temizlerim. Sen başla.
Oğlum şu oyunu niye beraber olamıyoruz ya?
Anlamadım ben.
Şu oyun var ya. Ay şeyde şu oyun var, neydi bunun ismi? Agario. Neden beraber olamıyoruz?
Semih istersen cam toplayayım.
Kum topla abi, cam yaparız.
Ocağımız var.
Aynen.
Kömürümüz de var.
Doğru.
Kömürümüz olması lazım çünkü ben sana getirdim. Senin o...
Niye?
Var abi, kömür var.
Tamam.
Niye? Niye?
Hakikaten ha.
Annemler cumartesi günü geliyorlar.
Kim?
Annemler.
Kimler?
Annemler.
Kim?
Annemler.
Ne zaman?
Cumartesi günü binecekler ya da pazar. Gelecek benim arabada oraya.
Nereye? Samsun'a mı?
Bafra'ya kanka.
Sen niye gitmedin?
Ben çalışıyorum oğlum. Daha var oğlum. Ben çalışacağım kanka.
Bakayım ne kadar olmuş. 14.
Semih kaç kum yeterlidir?
Kaç kum yeter. Cam yapacağımız için abi çok. Sen bayağı topla. 2.64'lük yap işte.
Şimdi bizde odun kömürü var değil mi?
Aha.
Tamam.
Ben şuraya da jakuzi yapayım.
Şimdi ben devam ediyorum Semih toplamaya.
Tamam.
Sen istersen ocağa koy. Odun kömürlerini de koy da hazır olsun.
Abi dur, ben şu anda jakuzi yapmakla meşgulüm.
O zaman bu videomuzun adı jakuzi olsun.
Tamam.
Jakuzi.
Jacuzzi'de partiler.
<laughs> Mert abi, duyduğuma göre Tofaş'ta yan yan gidiyormuşsun her gece.
Aynen abi yanına daha dün Taksim'deydim.
Vay, hem de Tofaş'la.
Ne de olsa o kadar fakir miyim burada?
Semih.
Heh.
Bak şimdi bu adam ayıp ediyor ha.
Ney?
Tofaş'la dalga geçiyor ya.
Oğlum seni patlatırım lan.
Seni patlatırız ha.
Gel. Tamam, oraya gelince ikiniz birden patlatın hadi bakalım ne olur.
Adama bak lan sen.
Senin yaptığın gider bizim hoşumuza gider lan.
Sen Tofaş'ı rüyanda göremiyorsun.
Böyle bir geleyim hoşunuza getireceğim merak etme.
Gelmişsin. Gelmişsin bir de Tofaş'a laf ediyorsun la. Artist.
Oğlum senin yaptığın gider bizim hoşumuza gider lan. Hayırdır sen?
Hayırdır kardeş?
Hayırın yolu bayırdır.
Ben ne?
Bizim...
Bize mi dedi la onu?
Ben yanına geldim.
Semih yanına geldim.
Hoş geldin.
Heh.
Vay jacuzzi'miz, jakuzi. Neyse Semih, biz seni bekleyelim. Semih arkadaşım. Semih.
Heh.
Şu
Neredesin?
karşındayım. Mert abi.
Buyur kardeş.
Yalnız videodayız abi.
Ne?
Videodayız diyorum. Videodayız.
Ne olacak?
Yok hayır, söyleyeyim dedim reis.
Neden ki?
Efendim abi?
Neden yok? Neden? Ne oldu ki?
Yok abi, söyleyeyim dedim yani.
Ses çıkarıyorsun da şey.
Neyi?
Yani bir an şey olursun.
Ha.
Milletin eline düşersin. Anladın ya?
Ha, uşağım uşağım.
Anladın mı bebeğim?
Tamam anladım aşkım.
Aman tanrım.
Beyler lütfen videoda yiyişmeyin. Asla hiç sevmediğim şey.
Tamam canım tamam.
Sana ne lan?
Evet arkadaşlar, şu anda pişmek üzere.
Köydeyken diyorum Onur'u diyorum ne götürüyordun?
He. Onur da popi olmuş. <laughs>
Nereden biliyorsun?
Ne?
Nereden biliyorsun?
Yani diyorum yani popi olmuş diyorum.
Hani sana diyordu ya.
Az çıkar mı?
Semih bırak oyuncağı kırık. Sen ne diyordun?
He.
Onur Aslan. Gel. Orasını bize etmez kardeş.
<laughs>
Bizim gibi insanlara etmez orası.
Bu cam böyle olur. Tavuğu at lan dışarı.
Attı, kendisi çıktı.
Vela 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 vela.
Lan tavuk.
Seyit artık yatma vakti.
Hayır ya Semih.
He.
Şu camı tamamlayayım. Yataklarımızı koy la harbiden.
Nerede la bu yatak? He.
Semih!
He ya.
Küfür etmeyin ha.
Al Seyit.
Jakuzi başında mı uyuyoruz?
Aynen.
Arkadaşlar bu video evi kapısı ve tavanlığı yapıldıktan sonra bitecektir.
Harbiden biz evin kapısını da iyi yapmadık.
Evin kapısının olduğu yere sen jakuzi yaptın arkadaşım. Jakuzi.
Yok abi evin kapısı oraya olmayacak. Ha buraya olacak.
Şuraya yap ya. Şu ikiliyi kır, şuraya yap.
Ha buraya yapacağım, yok yok. Nerede chest, nerede chest? Al.
Hoş geldin be anne. Ne yapıyorsun be ya?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ev bitti. Şurada jacuzzi'miz var. Burada Semih'in özel jacuzzi'si. <laughs> İşte burada chestlerimiz.
<laughs>
İşte masamız. Ocaklarımız. Bir de evin dışında odun kömürü sandıkta.
Odun kömürü versene bana.
İşte burası şeyimiz, evimiz dıştan görünümü.
Hangi sandığa koydun?
Arkadaşlar şuraya da bir tavuk çiftliği yaparız. Tam evin yanına şu ağacı keseriz, indiririz. Hatta bir dahaki videomuzda tavuk çiftliği yaparız. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.